Bir minik şeyi var, e, kısa bir özeti var. Onu sizinle paylaşmak istiyorum. Bizim için e, e, duygulu bir e, şey, e, proje oldu bu. E, hep buraya bir bayrak direği yapmak istiyorduk. Diğer fabrikalarda gördüğümüz e, bayrak direkleri neden bizim de şirketimizde olmasın diye. Fakat tabii mesleğimiz gereği ahşapla uğraştığımız için biz de kendi kullandığımız ahşaplardan e, böyle bir e, bayrak direği tasarlamayı düşündük. Bunun için e, ilk önce tabii bayrak direği nasıl yapılır, e, nasıl olmalı? Girince konu biraz çetrefilleşti. Biraz mühendislik hesapları, biraz tasarım, e, yoğun iş temposu içinde buna da özel bir yer ayırdık. Kimi zaman mesaiye kalarak. E, sonuçta e, bunların siparişini verdik. Almanya'da yapıldı bu bayrak direkleri. E, özellikle iki değişik ağaç türü seçtik. E, ufaklarını e, ladin, Avrupa'nın karaçam ormanlarından larch diye tabir edilen e, karaçam ağacından. Türk bayrağımızı da daha yüksek ve daha büyük olarak, geniş e, e, çaplı olarak e, ladin ağacından tercih ettik. Yaptığımız tasarıma göre e, Almanya'da imal edildi bunlar ve özel bir e, lojistik e, planlamasıyla Türkiye'ye getirildi. E, tabii buraya gelince e, heyecan daha da arttı. E, işte temelini nasıl yapmamız gerekiyor, makarası lazım, dolanacak mı, işte acaba olur mu, bayrak oranları ne olacak? Bütün bunları e, defalarca e, deneyerek, e, e, prototipler yaparak e, belli bir şeye oturttuk e, plana. Sonuçta e, geçen hafta ilk defa e, sipariş üzerine yaptırmış olduğumuz bayrakları e, direklere e, çektik ve gerçekten e, çocuklar gibi şendik. E, şey, e, yani düşündüğümüzü gerçekleştirmenin mutluluğu ve e, ilk e, aklımızda olan şeyi yapabilmenin e, mutluluğu e, gerçekten görülmeye değerdi. Bunun üzerine e, bir davet yapıp e, yakın arkadaşlarımızla, dostlarımızla bunu paylaşmak ve e, ölümsüzleştirmek istedik. Aslında bunu planlarken zaten yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı, Cumhuriyetimizin doksan yedinci yıl kuruluş yıl dönümlerine denk getirmeyi de özellikle planlamıştık. Ee, böyle kısa bir hikayemiz var. Ee, arkadaşlarımı buraya davet etmek istiyorum. Lütfen teknik ekip alayım buraya, teknik ekibi.
Evet. Nur Eren Aslan, inşaat mühendisimiz. Zekeriya Ağacanoğlu inşaat mühendisimiz. Sezgin Keçici, e, inşaat teknikeri üretim planlama şefimiz. Enes Bayraktar yakında mimar olacak. O da e, stajyer olarak bu ekibin bir parçası. E, ve Murat Türeli, e, fabrika müdürümüz aynı zamanda o da çok büyük destek verdi bize. Ve e, <clears throat> bu işin mutfağın arkasında olan uzman çalışma arkadaşlar. Buyurun.
Tebrik ediyorum. Ee, Türkiye'de olmayan bir şeyi görüyoruz şu anda. Ama ben Mehmet'i kırk yıldır tanırım. İlk tanıştığımız yıllardan beri hep olmayan şeylerle uğraşır. Eskiden elektroniğe meraklıydı. Daha sonra kendini inşaata, ahşaba verdi. Fakat gerçekten e, olmayan bir şeyleri yapmak için hep kafa yoran bir arkadaşımız. Bence Yalova'ya e, yurt dışında da senin adını duymak isteriz. Değişik şeyler üretiyorsun. Gerçekten baktığımız zaman sıra gelmiş bayrak direklerinden çok farklı. E, Cumhuriyet Bayramı'nda da böyle bir şeyin olması o hepsinden farklı olmuş. Çok güzel olmuş. Ben başta Mehmet Bey ve tüm ekibine tekrar tebrik ediyorum. Ee, Allah yolunuzu açık etsin. İnşallah ilk siparişi de biz veririz burada. Yeni ticaret sanayi odamıza bir örnekle başlatırız.
Çok teşekkür ediyorum. Ee,